Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte kardeşimle e, Brookhaven'da aynı oyunda oynuyoruz. Değil mi kardeşim? Nerede olduğunu sorabilir miyim?
doğan yerde.
Dur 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 Serra dur. Nerede olduğunu durur musun diyor. Evet, bu sen misin ablacığım?
Evet.
Gel şimdi kucağıma. Ev bulalım.
Eh bak.
Hı, gel bakalım hoppalak.
Bebek gibiyim aynı ya.
Evet, bebeksin. <laughs>
Sen de büyümüşsün.
Evet, büyümüşüm. Ya da direkt ışınlanı verelim.
Tamam. E, kendi evime.
Şşş. Şimdi sen de mi ev yapacaksın?
Evet, kendi.
Dur ben kendi evimi bir alayım.
Allah.
Ver. Evet, sen de mi ev almak istiyorsun?
Al.
Kendi evini mi alacaksın?
Al.
O zaman evlerimiz karşılıklı.
Al.
Sen de bu evi mi seç?
Komşu yapalım mı?
Sen de bu evi mi seçtin? Çok iyi. Kamp evi mi seçtin?
Bak bu.
He.
Tamam.
Evet. Girer misin? Ablacığım ne yaptın ya?
Giremiyorum.
Al. Şuradan çıkacağım. Merdiven diye bir şey var biliyorsun değil mi? Ne yapıyorsun? Gir eve, kapını kilitle. Gir eve. Hadi görüşürüz.
Evet kapı.
Arkadaşlar Roblox'ta Cadılar Bayramı güncellemesi geldi. Gitmiyor. İşte. Heh. Evleri süpüreyim.
Elleri görsün. İşler yaparsın.
<laughs> Kardeşim ne yapıyorsun?
Bulaşık yıka.
Bulaşık mı?
Evet.
Odaları bir süpürelim. Temizlik önemlidir. Ay.
Bir şey yap.
Ablacığım neden daha sabah? Aa, akşam olmuş. Neyse hadi ben yatmaya gideyim.
Bana bana yapalım.
Şöyle hemen.
<laughs> Banyo köpek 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 köpek.
Ha bu arada. Ablacığım bu saatte banyo mu yapılır ya? Bu arada ben de üstümü değişeyim yatayım. Hayır yani yatacağım ya. Ondan. Pijama giyeyim, pijama pijama. Pijama giymeyi isterim. Rahat uyumak.
Neyse ben de pijama giyeceğim.
Giy. Tipini çok merak ediyorum sen giyince ama. Çok merak ediyorum tipini senin. Neredeydi bu benim pijamalarım? Bu arada benim pijama dediklerim pijama değil.
Neyse baksın üstüne be.
Ne yaptın şu an Serra sen?
Gir evine. Burası benim evim, şurası senin evin. Aa.
Ha,
Uh-oh. Uh-oh. Pijamalarımı bulamıyorum ki. Sabah olacak ben. Aa. Sabah olacak, ben hala uyuyamadım ki.
Ben kaç çıkacağım ki?
Ya ne yapıyorsunuz salak? Arkadaşlar. Benim pijama dediğim şey ki... Ha. Yerini değiştirmişler ya. Peki. Ben hangi saçı seviyorum? Tabii. Tamam hadi yatalım artık. Şöyle de. Tamam hadi iyi geceler Serra. Gerçi gecesi kalmadı bunun. Hadi iyi geceler.
Mesela benim yatağım bulamıyorum.
Ablacığım bul artık ya.
Hmm. Bak.
Ayrıca kapını da kilitleyememişsin.
Kilitledi.
Arkadaşlar şu an ekran iyi misin?
Çok iyi.
<laughs> Düşüyordu.
Düştüm yine. <laughs> Oy.
Serra sabah oldu, yatmana gerek kalmadı. Al.
Uyuyacağım, uyuyacağım, uyuyacağım.
Ablacığım yatak yok. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kalkayım artık. Saatimiz yedi oldu. Aa, saçımın başını aldım. Bakalım banyoya gidelim. Saçımı düzelteyim. Üf, çok kötü bir saç hali. Böyle kötü bir saç yoktur.
Oh.
İşte saçımı yaptım. Şimdi gideyim üstümü giyeyim.
Ben der misin?
Giyeyim üstümü. Evet arkadaşlar. Kardeşim sana gelebilir miyim? Gelmeyeyim mi?
Der.
Gelmeyeyim mi?
Der diyor.
Gelmeyeyim mi?
Der.
Gelmeyeyim mi?
Ya da
Tamam geleceğim. Gelmeyeceğim. Şaka, geleceğim.
ya.
Geleceğim. Geliyorum, bekle. Sana gel. Ya sen niye bana geliyorsun? Kim o? Arkadaşlar kim o diyorum bakın. Bu kim olabilir ki?
Selamünaleyküm. Ya kapıyı.
Serracığım güzel mi?
Aç kapıyı.
Serracığım burada mısın sen? Sara. Açtım gel, açtım açtım. Aa. Kızım oyuncak gibi fırlamasana. Fırlayım.
Merhaba.
Merhaba. Ben de ev süpürüyordum. Süpürge seni bir çeksin.
Ama
<laughs> Ha? Meyve yer misin?
Oturayım Ne?
Meyve.
Of.
Neredesin?
Oturuyor.
Kızım nerede? Ay o kadar küçüksün ki, bebeksin ki.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bu arada sana neden elma veremiyorum?
Bilmem.
Hadi Serra gezmeye götürelim. Çık dışarı. Ablacığım gezmeye gideceğiz. Arabayla gezdireceğim. Hadi çık. Gel.
Oni no oni no oni.
Atarım evden bak.
Ama vasi lole lole
Tamam dur. Serra. Serra gir şimdi. Ay dur ya da ben gireyim önden, ben süreceğim arabayı. Hadi.
Gidemedim.
Bebeksin ya ondan giremem. Girdin mi?
Giremedim.
Girdin mi?
Ya giremedim.
Allah.
Giremedim.
Hadi bay bay.
Ya giremedim dedim.
Girdin.
Gir.
Girdin mi? <laughs>
Selamünaleyküm. Aleyküm selam.
Arabadasın da.
Hmm.
Aha.
Sen çalıyorsun.
Açılın yoldan. Serra geliyor. Ha arkadaşlar bu arada e, benimle aynı oyunda oynamak istiyorsanız ay sesim. İstiyorsanız arkadaşlar e, bu videomun yorumunun altına e, oynamak isteyenler oynamak istiyorum yazsın. Devamlı ben hallederim. Ay kırmızı ışık. İnme. Tamam mı?
Hı hı.
İnerseniz hızlıca geçerim bak. Arkadaşlar kırmızı ışık yanıyor.
Ya neyse bundan ne alakası var ama?
Evet kırmızı ışık yanıyor. on saattir bekliyoruz arkadaşlar.
Hmm,
Serra yapma. Ah yeşil.
Kı.
Kırmızı. Hadi parka getirdim seni. Dur dur. İnme ama. İnme ezerim. Yanlış. Oo yaya var. Aa biri burada silah çekiyor. Çok ayıp. Yanlış yoldan geldik. Dayanırsın değil mi?
Aynen.
Değil mi? Geldik işte geldik. Dayanırsın değil mi? <laughs> Deli deli konuşuyor benim kardeşim. Dur şu araya giriyoruz tamam.
Ha bak.
Salıncakta sallanın. Bakalım en hızlı kim sallanacak.
Tamam.
Ya niye indin?
O halı bindi.
İnme.
O halı bindi.
Salak çarpar.
Tavana bindi. Tavana bindi.
Sera in oradan.
İnmeyeceğim. <laughs>
Bak ezersem görürsün.
İnmeyeceğim.
Tövbe bismillah. Tamam hadi ay. Sera in. Hadi salıncağa binelim. Ay ay ay.
Ben de gel. Hayır.
Uçuyorum. Uçan ben. Sonra bisiklet yarışı.
Ya bunu mu?
Ablacığım bindin ya. Bilmiyorsun ama sen.
Olsam mı?
Ablacığım her şeyde sen sen diyorsun ya. Arkadaşlar hala hızım gitmedi.
Evet, evet.
Ay milletin içinde tarakla. Bu arada arkadaşlar Serra'yı döküstü almadım. Sakın denize gitme. Tamam mı? Tamam.
Hı hı.
Sen burada bekle, ben dondurmacıdan dondurma alacağım. Bekle.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sakın gelme.
Tamam.
Sakın dedim.
Tamam.
Şuradan bir para alalım. Param nerede?
Arabayı da alacağım mı?
Hayır dur. Tamam mı?
Tamam.
Ya da arkadaşlar ya da önce dondurmamızı, mavi dondurma alayım mı?
Evet, pembe de alabilirim.
Pembe mi? Pembe yok. Mavi alıyorum.
Tamam.
Evet paramızı verdik. Bekle, bekliyorsun değil mi?
Bekliyorum.
Sallanıyorsun görüyorum. Merhabalar, merhabalar. Bir dakika, benim boyum en büyük değil mi ya? Biraz daha büyüttüm. Gel. Ablam ya. Ya denize mi gittin? He?
Aa, vaa, aa.
Ya gitmiş denize. Neredesin ya?
Evet.
Gel de bulayım seni.
Yani
Boğulursun, boğulursun hemen.
sen bu bu musun?
Boğuluyor musun?
Hı.
Boğuluyor musun? Neredesin? Alta bir bakayım. Alt
Nisa bu sen misin? Bak bu sen misin?
Ya biri seni kucağına alıp götürüyor. Kaçırıyorlar kardeşimi.
Yeah.
Gel lan gel. <laughs> Gel katil gel. <laughs> Ablacığım. Ya salak mısın, milletin kucağına bindiriyorsun? <laughs> Ya adamı nasıl götürüyor? <laughs> Kardeşim sen salak mısın, milletin kucağına biniyorsun? He?
İn.
Aferin. Gel kucağıma. Dondurma vereyim derken maşallah. Millet. Ya niye milletin... Neyse ye dondurmanı. Ya. Ya ablacığım. Aa! Kaçırma lan kardeşimi, ezerim bak. Ablacığım ne yapıyorsun? Gel şu kucağıma sen de.
Bak bu sefer de ben bir
Bas Sera. Ya aferin.
bak dedi.
Alamazsın ki, alamazsın ki. Biz artık eve gidelim, tamam?
Dönüyor. Dönüyor arkamda.
Tamam.
Bak dönüyor.
Kaybolduk, tamam. Git evine. Tamam. Git evine.
Diyor.
İyi. Neredesin? Evine geleyim mi?
Evine gidiyorum ben. De.
Kapıyı kilitleme.
Kilitlemedim.
Kilitleme, kilitleme.
Kilitledi.
Ya aç kilidini.
Açtım.
Şimdi kilitle.
Kilitledim.
Tamam şimdi Serra böyle bir şey var. Ekrana bir... Ay dur, hareket etme şimdi. Dur hareket etme diyorum.
Nisa gitsene evine.
Ne?
Evine git.
Aa, evime mi gideyim ben?
Evet. Git. Git.
Evini yakmaya çalışıyorum ama yakamıyorum.
Ya yapma.
Arkadaşlar şuradaki tuşa basmayacağız mı?
Ya yapma ya.
Tamam yakmıyorum ya. Hadi ben gidiyorum. Açarsan kapıyı.
Açıyor, açıyor. Açtım.
Tamam dur dur kilitleme. Kilitle. Hadi bay bay. Bana gelme dedin sen. Değil mi?
Evet.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Öyle değil mi? Öyle öyle.
Evet.
Dur videomuzu bitireceğiz, tamam.
Hı.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olun ve beğenin. Görüşürüz. Ha bu arada benle eğer aynı oyunda olmak istiyorsanız bu videomun yorumlarına ben istiyorum deyin, devamını hallederim. Görüşürüz.